Bir bölümde e, mümkün ol sözünü duymadan olmaz diye geçti.
Evet.
Yani mümkünün var olması, ol sözünü duymak demek, mümkün, bir mümkün var ve duyuyor demek.
Şimdi oluşu şöyle anlatıyor İbn Arabi Hazretleri. Oluşun zuhura gelmesi için bir, irade eden, iki, ol sözü, üç, ol sözünü işiten, işte mümkün. Bu üç şey olması lazım.
Evet.
Bu üç şey olmazsa o şey olmaz. İrade eden, ol sözü, ol sözünü işiten mahal.
Hocam irade eden ve ol sözü e, zaten ol sözü de irade edene ait.
Mümkün. Evet.
Peki mümkün burada mümkünün mesabesini anlayabilmek için yani mümkün ol sözünü işiten mümkün, e,
Varlık. Mümkün de varlık işte. İşiten, evet.
Nasıl tesir ediyor?
mümkünün varlığı ne, nasıldır?
Allah'ın ilminde ilmi suretler olarak yarattığı şeyler dediğimiz şey işte mümkün oluyor. Bu mümkün, Allah mümküne de ol sözünü işitme yeteneği veriyor ki o şey, o sözü işitecek ki olsun. Bunu anlamak için, yani mümkün nedir, nasıldır, hakikati cihetinden şöyle anlatabiliriz. Allah ol sözünü söylediğinde üst mertebe ve ortada bir ol sözü var. Bu ol sözü bu işin anahtarı konumunda işleyişi ve mümkün dediği, yani olan şey burada hak ismiyle aşağı mertebeden olan şey konumuna inmiş oluyor.
Yani e, isimler mertebesi devreye giriyor ve isimler aslında işiten isimler.
İsimler mertebesi. Evet.
Yani ol sözünü işiten isim terkipleri.
İsim terkipleri. Mazharlar.
Dışarıda mümkün yok yani.
Mümkünler. Mümkün bu işte. Mümkün denilen şey bu. Yani yoksa Allah'ın varlığından ayrı farklı farklı bir şeyler var, mümkünler, varlıklar da orada var olduğu anlayışı yok tabii ki. Allah bunları nerede? İlmindeki ilmi suretlerde var etti diyoruz. O zaman bu mümkünlerin hakikati de hak ismine rücu ediyor işte. Hak, yani mümkünler dediğimiz, varlık dediğimiz saha hakikati hak. O zaman Allah ol sözünü söylerken hak ismi ile mümkün denilen mertebeden de oluş oluyor işte. Yani sözü söyleyen de o, olan da o. Sözü kabul eden de o.
Ol, ol,
Ama mertebeler değişiyor.
evet, ol sözü de bu.
Tabii. Yani bunu çok işlediğimiz için e, kısaca özetlemiş oluyoruz.
Evet.
Detaylı bilmek isteyen kardeşlerimiz bunu sohbetlerimizi iyice detaylıca incelemesi lazım. Çünkü tek bir hakikat var. Bir ikincisi yok. Tek bir hakikat farklı mertebelerde farklı isimler alıyor.